Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız da güneşli havayı bulduk. Dedik ki bayram alışverişimizi erkenden yapalım dedik. Değil mi kız? Bir şöyle bir bak kız, takipçilerime bir bak, bir selam gönder, bir şöyle et kız. <laughs> Anacığım Migros'a geldik ama bayılacağım ha şimdi, o kadar güneş ki. Evet kızlar, azar azar şeker çikolata aldım. Bir lokumu alamadık, bir de leblebi yoktu burada, değil mi kız?
Hı hı.
O yüzden de
Buraya bakalım mı Niktaş'a?
olur bakalım. Şey neydi onun ismi? Tam da 148 lira falan tutmuş arkadaşlar aldığım şeyler. Money Club kartı da 150 TL ve üzerinde 20 money veriyormuş da hemencecik iki daha anamın sevdiği susamlı şekerlerden alıverdim. 100 liranın üzerine çıktı moneyim. Ona da ayrı bir alışveriş yaparım artık, değil mi kız? <laughs> Arkadaşlar Niktaş'tan da sadece 250 gramcık lokum ve bir de fındık draje aldım. Of, bir önce çıkmak istiyorum, kalabalık kız. Arkadaşlar 250 gram lokum ve o aldığım fındık draje toplamda 70 lira 38 kuruş tuttu. 250 gram lokum ne kadar biliyor musunuz? 36 TL, hatta 36,5.
Aslında Merve gerek yoktu da bakma bayram, bayram olduğunu anlayamıyorum.
Şaka gibi. Aynen öyle. Çünkü yemiyoruz arkadaşlar. O yüzden de çok çok az aldım. Zaten evde de bir sürü çikolata var. O yüzden de hoş gelen çocuklara dağıtacağım evdeki çikolataları hep. <laughs> Bayram çikolatası değil de o aldığım çikolatalardan vereceğim.
Merve karşı tarafa geçelim. Çok sıcak.
Evet bayılacağım kız vallahi. Ha şimdi düşüp şapkadan bayılacağım. 150 lira olmuş kız lokumun kilosu. Şok oldum vallahi. Evet kızlar, Ayvaz'ın oradaki BİM'e geldim. Hemen ilk kolamı alacağım. Buraya cip servisçilik yapacak ya bize. Dur şunu da çıkartıvereyim. Gözümdeyken göremiyorum, kör oluyorum bir anda. Dur kız. Hah. Şimdi kaç tane alayım? Sen söyle. 3 tane mi alayım? 4 tane mi alayım?
3 tane al.
5 tane mi alayım? Burayı çok seviyor arkadaşlar. Bak ben de çok seviyorum. Yaz geldi yaz.
Kaç tane almak istiyorsan.
3 şişe alalım. Kararsız kaldım.
Bir de götürmesi de var.
He, 3 şişe alalım olmazsa.
He. Olmazsa akşam yine gelirsiniz.
Şöyle şuralara da. He, zaten akşamleyin ancak gösteririm arkadaşlar. Leblebiyi akşam yürüyüşten sonra alıvereceğim.
Hı hı. He.
Hadi gel bakalım. Bir de bugün indirimler de vardı. Onlara da bakıveririz.
Hı hı.
Kızlar bakın, Domestos'un yüzey temizleyicisini buldu anacığım. Fiyatı da 32,5'muş. Alacak mısın diyorum. Alırım tabii diyor. Anama deterjan değil şey değil.
He.
Bir de şöyle bir şey gördüm arkadaşlar. Yakından çek. Saçları parlak yapıyormuş cart curt. 24,5'a düşmüş. Bu nasıl şampuan ben anlamadım ha. İlk defa böyle şampuan gördüm.
Alacaksın mı?
Bilmiyorum, alsam mı almasam mı? Alayım değil mi kız?
Evde de bir sürü şampuan var ama.
Ucuzlamış. Olsun, bir sene daha almak.
Almak diyorsun, alıyorsun.
Ama bu saçlarım için kız, saçlarım için. Ne diyorsunuz kız? <laughs> Alayım değil mi? <laughs> Al Merve, al Merve der gibi duyuyorum sizi. <laughs> Kanka, ilk defa burada ABC gördüm ha. Yünlü ve neydi?
Narin çamaşırlar.
Narin çamaşırlar için. Fiyatı da 59,5. Bir tane de bundan alıverelim. Bakalım bu reliciğim nasıl götürecek kız?
He.
Şey yapmazsa iki kere gidip gelir ya. Yapacak. Arkadaşlar bakın buralarda da indirim var. Gel annenin hepsini gösterelim. Alacağımdan değil ya, göstereyim sizlere.
Al da sen göster.
Ver. Badem kreması 24,5'a düşmüş. Alayım mı sana? Vereceğim kız anacığım. İki tane kalmış zaten. Ay bu da indirime girmiş arkadaşlar. Küçüğünü de kaptım arkadaşlar. Bir tane şey kaldı. O da kalsın. Bunu da bırakmadık ve bunu da alıverdik. <laughs> Çünkü çok güzel, hem de tarihleri de uzun arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın görüyorsunuz değil mi? Tereyağı da indirimde 140 liraya düşmüş. Bir tane de tereyağı alayım o zaman kız. Evde bitmiş. Az kalmış.
Az kaldı.
Evet. Bir bu indirime girmiyor yahu. Bir girse alıvereceğim. <laughs> Değil mi anne? Bir o indirime girmiyor diye anacığım da.
Çilekli yok.
Evet. Çilekli lapne yok.
Ama biz öbür taraftan hepsini topladık.
Aynen öyle. Hem de 12,5'a düşmüştü değil mi? Hoş onları göstermemiştim şeyde, YouTube'da. Evet arkadaşlar neredeyim? 50. yıl BİM'deyim. Bakın bakın burada da bir sürü indirim vardı. En sonunda şunu indirimli olarak yakaladım. 69 liradan 44-45 liraya düşmüş arkadaşlar. Bundan bir tane alıvereceğim, deneyeceğim. Bu çok merak ediyorum. Şey yaptığı kadar, övüldüğü kadar var mıymış bir bakmak istiyorum. Bu irmik helvası da 22,75'ten 9,95'e düşmüş. Bir tane de bundan alacağım. İçi dondurmalı, canım istedi kız. İşte oruç ağız. Benim bu marketlere girmemem lazım aslında. <laughs> Bak burada da yine aynı indirimler var. Ondan sonra şeyde neydi kız bunun adı? Badem kreması burada da indirimde arkadaşlar. Bak bu neymiş? Bu da indirimde. Ha, pestil.
Pestil herhalde.
Bak bu da 11,5'a düşmüş.
Hmm.
Bunu hiç yemediğim için bilmiyorum. İncesini yemiştim. Bu dolu herhalde içi.
He. Hı. Ceviz var onun içinde herhalde.
Ya denesek mi acaba bundan da?
Üstünü bir okusana.
Cevizli, pekmezli pestil ama şurada içini ayırmış ceviz var herhalde.
Cevizdir.
He, bunun fiyatı da 11,5 arkadaşlar. Ne diye bakmaya geldim, neler alıyorum <laughs> işte Merve'nin işi bu arkadaşlar.
He.
Anama diyorum ki arkadaşlar, İtalyan peyniri denemek ister misin diyorum. Ne kadar diye 27,5. Aha o onca yok diyor ki 27,5.
Öyle.
Ne diyorsun? Deneyelim mi? Sade füme diyor. Street Garden.
Bilemiyorum.
Anam da hiçbir şey bilmiyor. Her şeyi bana bırakıyor.
Bilemedim.
Olmuyor böyle. Bir karar ver de alayım mı almayayım mı?
Alma desem almayacaksın mı? <laughs>
Ya gidiyorum geliyorum gözüme takılıyor. Merak ettim. <laughs> Ne yapayım?
İyi al, ne yapayım?
Ya alayım bari. Şunu alıvereyim. Hadi bakalım. Fiyat da 27,5 TL. Evet, bugün Buriliciğim yine bizi gezdire gezdire bir hal oldu. Arkadaşlarım bekliyor, gelemem dedi ama <laughs> biz marketten çıkmadan hemen gelivermiş. Şimdi anamı gezdire gezdire götürecek eve, ondan sonra da biz gezeceğiz. Bakalım ki. Çok da susadım, hava çok sıcak, güneş bir yandan. Ama anamı göreydiniz motorun tepesinde ya, beni öldürüyor, yiyeceğim.
Uçurdu ya beni.
Ya yiyesim geliyor.
Korktum, ne yapıyorsun Buğra sen
Niye korkuyorsun? Senin ağzını yerim. Anam ne kadar tatlı bu kadın.
Işıklara takılmayayım diye çocuk.
<laughs> Kız bu ne kadar tatlı ya Rabbim. Çok tatlı benim anam, çok tatlı.
Çok da korkan.
Çok da korkak, evet. <laughs> Yerim seni.
<laughs>
Şimdi burayı seni gezdire gezdire eve götürüversin he. Ondan sonra he.
Bir bindim Merve, bir hızlandı. Ha diye seni diye yavaş götürecektik eve diye.
Bak bak bak. <laughs> İlakine. Ha, şimdi Bureliciğim seni götürür, ben de burada beklerim. Gezdire gezdire götür Bureli. Nerede Bureliciğim? Ha, Bureliciğimi de görün.
Evet.
Bir de sen şöyle bir el salla takipçilerime, nasılsınız, iyi misiniz de?
Merhaba.
<laughs> Yerim seni.
Birazdan bu sürtüyü havalandıracağım. <laughs>
<laughs> İlakine. Yavaşça dur, dur. Hadi bakalım anamı gezdire gezdire götür, ben bekliyorum ha oradaki şeyde, durakta. Ha, yerim seni. Hadi bay bay.
Gidiyoruz.
Ay, bay bay. <laughs> Ya anacığım çok tatlı ya. <laughs> Sesim geliyor ki benim bu kadının ya. <laughs> Yavaş git ha ettiriyor. Onda bir de önceden şey yapıyor, tembelliği arkadaşlar. <laughs> Açtığım zaman ha.
Açtım.
Arkadaşlar iftarımızı ettik. Hem yürüyüş yapacağım hem dondurmamı yiyeceğim. Geri dönüşte de leblebi alacağım. Leblebi deyince de aklıma şey geliyor. Neydi kız? Leblebi koydum tasa, el vurdum basa basa. <laughs> Her yerini beğendim, birazcık boydan kısa. Vallahi birazcık böyle Merve senin. <laughs> Arkadaşlar bayağı bir gündüz ayrı yürüyorum, gece ayrı yürüyorum. Zayıflıyorum mu zayıflıyorum. Siz ona bakın. Şimdi bugün biraz daha kalabalık miktar arkadaşlar. Ne duydunuz da çıktınız yine söyleyin bakayım ben. <laughs> Bayram üstü diye mi çıkıyorsunuz yoksa bana nefes mi?
Yani sen niye çıkıyorsan?
Ben yürüyüşe diye çıkıyorum kız.
Onlar da yürüyüşe çıkar. Hava güzel.
Bilemiyorum artık. <laughs> Neyse anamı da fazla şey yapmayayım. Zaten utana utana çekiveriyor kız.
Utanmıyorum da karanlık Merve. Bir yer nereye bastığımı göremiyorum.
Seni yerim ben.
Telefona bakınca.
Seni yerim ben ya.
Çarpıdana düşeceğim bir şey.
Anam dur kız, sakin ol. Sıkı tut kendini ha.
Telefon aşağı yukarı inip çıkıyor.
<laughs> Sıkı tut kendini ha. Neyse markette görüşürüz arkadaşlar. Gündüz ayrı geliyorum, akşam ayrı geliyorum arkadaşlar. Gündüz alışveriş yapıyorum, akşamları dondurma alıyorum, çıkıveriyorum. Şimdi hemen bir dondurma alıvereceğim. Ne güzel mis gibi temizlik kokuyor. Vallahi billahi. Başka marketlerde bunu göremiyorum vallahi. Her zamanki gibi şundan alıvereyim ben. Sana da yine bundan mı alayım? Su da alalım mı?
He.
Bir tane de su alalım. <laughs> Dondurmaları alıverdik. İyi veriyoruz. Çok seviyorum bunu. Şimdi biraz burada dinleniriz. Ondan sonra da evin yolunu tutarız. Evet arkadaşlar, leblebimizi de aldık köyden, halkadan. İki çeşit leblebi vardı. Bir tanesi küçük 60 liraydı. Bir tanesi de büyük boy 80 liraydı değil mi? Evet.
80 ha.
He, 79.95'ti, 80 <laughs> diyeceksiniz. Ben de büyük olandan aldım 1 kilo arkadaşlar. Şimdi bakayım eve gidince Brili'yi kandıracağım. Bugün Kelp Gross Market'e gitmiştik. Orada içeceklerde indirim vardı. Tabi arkada da sepet olmayınca bir iki tane limonatayla bir soda aldım arkadaşlar. Ondan mutlaka almam lazım. İnşallah Brili'yi kandırabilirim değil mi? <laughs> Diyor ki sen de diye başıma bela ettim, görüyor musun diye. <laughs> Vay etmeyeydin hem binde bin binde bin ediyordu. Şimdi de inmiyorum işte. <laughs> Evet kızlar, sonunda yürüyüşümüzü de yaptık. Evimize geldik ve bugünkü aldıklarımı sizlere hemencecik gösterivereyim. Dört yol yok. Ayvaz'ın oradaki BİM'den aldım arkadaşlar çoğunu. Sadece şeyleri, çikolata, şeker, bunları Migros'tan aldım. Domestos yüzey temizleyicisi aldım. ABC birazcık akmış arkadaşlar. ABC aldım. Ondan sonracığıma tereyağında indirim vardı. 140 TL'ydi. Tereyağı aldım bir tane. Ondan sonracığıma badem kreması <laughs> indirimdeydi. İki tane vardı. İkisini aldım. Antebella'nın kakaolu fındık kreması indirimdeydi. 24 TL'ye düşmüş arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Nutella'daki fındık oranından daha çok fındık oranı var bu sarallerin içerisinde. O yüzden de 3 tane alıverdim. Ondan sonracığıma bundan Miktaş'tan almışım. Şey aldım. İçi fındıklı draje mi ne diyorlar buna işte. Izıcık bundan aldım. Izıcığı bile 33 liraymış. Izıcığı bile 33 liraymış. Ondan sonracığıma Migros'un bu şeyini çok beğendim arkadaşlar. Poşeti alıyorsun. İsteyen istediği kadar çikolata, şeker koyuyor. Ben de azıcık azıcık aldım. Önce şunu almıştım arkadaşlar. Annem susamlı şekeri seviyorum diye susamlı şeker aldım azıcık. Ondan sonra şöyle Sakızlı şekerlerden aldım azıcık. Ondan sonra sütlü kakaolu şekerlerden aldım azıcık. Çikolata. Vallahi bunları almayaydım bayramın geldiğini anlamazdım arkadaşlar. O yüzden de bakın azıcık bir avuç, iki avuç <laughs> çikolata aldım. Ondan sonra çok azıcık da böyle 250 gram lokum aldım arkadaşlar. 250 gramı bile 36 lira. Vallahi billaha. Ondan sonracığıma başka ne aldım? Her neyse şu helva, irmik helvası 9,5 TL'ye düşmüştü arkadaşlar. İçine dondurma koyup öyle alacağım. Ondan sonracığıma füme bilmem ne peyniri gördüm. Gidip gelip merak ediyordum. Bir baktım ucuzlamış. O yüzden de bir tane böyle peynir aldım. Akşam yürüyüşümüzden gelirken de leblebimizi de aldım. Leblebi koydum tasa, el vurdum basa basa. Sonunda bu çikolatanın da indirimli halini buldum ve denemek için aldım arkadaşlar. Çok merak ediyordum. Hatta birazdan kamerayı kapattıktan sonra hemencecik deneyivereceğim. Ondan sonra şöyle bir şampuan gördüm. İlk defa böyle küçük bir şey gördüm. Bunu da denemek istedim. İndirimdeydi. O yüzden de aldım. Saçlarıma bakım yapacağım vallahi. Düzelmeye de başladı biraz biraz. Ondan sonra 3 tane kola almıştım arkadaşlar. Bir tanesini akşamleyin biz içtik, açtık. 2 tane kaldı. Ondan sonra bunu da Bureli'yle Kelkit Gross Market'e gittik. Bureli'yi kandıramadım arkadaşlar. Akşamleyin götüremedim Bureli'yi. 19 TL'ydi kız bunun fiyatı. Bir de aha limonata. Limonatalar da 12.90'dı arkadaşlar.
Hem de Kapi'nin.
Hem de Kapi'nin kız. Vallahi bunlar çok ucuzudu. Ya bugün kameraman Bureli'ciğim bu şey yapmadı. Kalkmadı bir türlü.
Evet yani.
Heh. Yani
Ekran çevirip kendimi gösterecektim de onu artık sonra yapacağım.
<laughs> İlakine burayı hepsini söylemiş oldum herhalde. Söyleyeceğim başka bir şey de yok. Ama şu çok pahalı arkadaşlar. Vallahi billahi. Bu leblebiyi aldığım yerde ben bunun kilosu 174 liraydı arkadaşlar. Leblebiyi aldığım yerde tam 200 liraydı. Kız bunlar ne kadar pahalanmış ben anlamadım.
Ya sen söylüyorsun da şimdi o Octavia'dır.
Tamam o bu da Octavia. Oradaki baktığım da Octavia'ydı. Aynısıydı. Bu 174 lira.
Ya işte markalarını söyleyerek karşılaştırmasını yapacaksın sen.
İşte ikisi de Octavia'ydı. Farklı marka değildi. İkisi de aynı markaydı. Biri 200 liraydı bir yerde, biri 174 lira. Migros'ta daha ucuzudu. Migros'un bu şeyini de çok beğendim. İsteyen istediği kadar alıyor. Kasada tartılıyor. Oluyor, bitiyor iş. Evet arkadaşlar, sahurumuzu bugün erken yapmaya <laughs> şey yapıyoruz. Neden? Çünkü anam geceye kadar uykusuz kalamıyor. Hatta başıma iş açtın diyor, uyuyamadım da diyor. <laughs> Yerim senin ağzını. Ne yapıyoruz? Velibah yapıyoruz arkadaşlar. Tabii çok az yapacağız biz. 2 bardak süt yerine 1 bardak süt, 1 su bardağı ılık su yerine de yarım su bardağı ılık su hazırladık şuraya.
Ondan sonracığıma patateslerimizi içine baharatlarımızı koyduk. Unumuz da yanı başımızda. Aha bir paket koydun, yarım paket koyucuduk.
Bir paket diyor. Ne yapacağız ya?
Ama yerim ağzımı. Anam uykulu olduğu için <laughs> yerim senin ağzını.
Ne yapacağız ya?
Ne yapacağız? Azıcık alacağız.
Geri ala.
<laughs> Aha.
Aha, aldım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamamdır, okey. Anam seni yerim kız. Uykulu uykulu tabii şey yapamıyor. <laughs> Uyuyamadığı için. Şimdik
Sütü koyacağız.
sütü koyacağız.
Karıştıralım.
Ha. Oh. Evet, yarımın yarısı kadar sıvı yağ koyacağız.
Hı.
Tamamdır.
Yarım bura.
Ha. Alabildiği kadar un. <laughs> Benim anacığım çok tatlı. <laughs> Uykulu uykulu şimdi hamur yoğuruverecek. Ben yoğurayım dedi. E değil, senin tırnakların uzun diye.
Evet.
<laughs> Yerim seni kız. Bir yandan da Gülcemal'ı seyrediyoruz arkadaşlar.
Bu tırnaklarla hamur yoğrulur mu?
Değil mi?
Bismillah.
Şeyde eldiven de yok ki, eldiven daha vereyim kız.
Evet, koy.
Koyayım.
Hı hı.
Hemencik. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hamurumuz oldu arkadaşlar. Şimdi birazcık mayalanmaya, fosurdamaya bırakacağız.
Bırakacağız.
<laughs> Birazcık fosurdasın değil mi?
Ağzını kapatalım.
Ondan sonra da patateslerimizi yumak yumak yapıverecek. Arasına koyup açıverecek. Evet. Uykulu zihni uyandı. İki uyudu. Yerim ağzı senin. <laughs> Nereden açtın bunu başıma diyor. Nereden açtın? <laughs> Yerim ağzını. Ay, bayağı da şey yaptı. Çok az yoğurduk ama bakın yine kocaman oluvermiş ki. Arada saatte 2 oldu arkadaşlar.
Ya.
Evet. <laughs> <laughs> Kız biz beceremedik ya. <laughs> Arkadaşlar. Vallahi beceremedik. Gülmekten öldük deminden belli. <laughs>
Doğalgazın şeyi de attı.
Bir çat ettiydi. Allah'ım yarabbim. İlkini beceremedik. Bakayım ikincisi nasıl olacak? Evet <laughs> arkadaşlar. Biz bunun <laughs>
Biz beceremedik herhalde.
beceremedik. Anam uyku seviyesine beceremedik. İçinin patatesini fazla mı koyduk?
Patatesini fazla mı koyduk, ne yaptık?
Ne ettik? Biz bilmiyor artık. Ama bir dahaki yapışımıza daha güzel yaparız diye düşünüyoruz.
Daha güzel yaparım o zaman.
Ama tadına baktım, şuradan incecik bir şey aldım. Tadı güzel, birazcık tuzlu olmuş, sadece o var. <laughs> Anacığım uyku seviyesine yapamadı ya.
Ya Merve, her şeyin bir ilki var.
Yerim seni. Ağzını yerim. Yok sen becerikli kadınsın ilkin.
Bir dahakine daha güzel yaparız.
Evet, o sefer gündüz yaparız değil mi? <laughs> Neyse arkadaşlar, sizlere de artık burada veda edelim. İki tane daha şeyimiz kaldı. Onlar da piştikten sonra afiyetle yiyeceğiz. Cümleten hayırlı sahurlar diliyorum.
Hayırlı sahurlar.
Evet. Bizi buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Hadi Allah'a emanet olun.